Bölüm. Evet arkadaşlar. Üçüncü kez çekiyorum. Ya bir kere şu saat düzgün bakmayı öğrensem ne güzel olur, bir saat saatim olsa da. Yarım saat böyle çekmem en azından. Çekiyorum şu an, yarım saat boşa gitti benim. Yani <clears throat> şu an çok sinirliyim. Fazla yapmayayım. Şuraya bir tane meşale koy sen de Muhammed ya. Evet, hadi bakalım kazalım. Orlar, orlar, onlar silver ya da lead. 20 silver mı lan bu? Silver. Silver lazım olur mu? Silver lazım olur. Ama kazınmıyor. Tin. Fark etmez yani şu anlık orlar. No more miner. Şimdi hemen bir eve gidelim. Kill çekelim çünkü yetti lan. Şimdi bana ne lazım? Tamam artık bırak. Sonra ben yine bakarım ona. Bana lazım olan şey Grindstone. Ve onun üst hangisinin grinder değil lan. Grindstone. Gördüğünüz gibi 3 kartı 4 3 taş, 3 taş istiyor yani. Şunun 3'ünü yakmamızı istiyor bizden. Ki altına bir de lan. Tam da 3 tane elimde odun varmış taş. Şimdi 3 taş yansın. Buradan geri kolay yapılır. Şimdi bu taşları atalım. 2 tane taş lazım. Bunu üst üste koyalım. Bunları atalım, atalım. Iron'lar gitsin, Kertus kartı gitsin. Şimdi devam edelim. Bir tane daha sandık yapalım şurada. Oak wood kullanmak istemiyorum çünkü oak wood değerli bir ağaç. Rubber wood'u çevirelim şeye. Jungle wood'a. Şimdi 60, 30 tane, 30 tane, 60 tane demiş. Bir sandık, ilk şimdi bir sandık olsun çünkü sonraki işimize kapı. Kapı bildin yani. İki tane kapı yapmam ama öncelikle aslında bunu koyalım. Şimdi oldu mu? 3 tane ekale gitti. Ekale gitti ne ya? Şimdi taşımız olmuş mu? Tamam. Var tamam. Bir de wood gear için şunlardan bir tane wood gear yaparız. Umarım bu taşı kabul ediyor çünkü yani bu da taş, o da taş. Dediğim gibi yani. Wood gear biz wood'dan mı yapıyorduk, çubuktan mı yapıyorduk? Çubuktan da. O zaman iki tane oldu lan. En iyisi böyle yapmak arkadaşlar. Çünkü benim mouse çift tıkladığından dolayı sol klikli bir sağ klik normal. Yani mouse alakalı değil arkadaşlar, sol klikle alakalı. Tek sol klikte var bu sorun. Benim. Lan. Dur. Sen benimkini dizsene kardeşim. Tabii. Var mı öyle bedava? Var mı öyle bedavaya dizmek diyor bana. Lan Allah belanı vermesin senin. Lan. 3 de şöyle.
En iyisi böyle sağ klikle koyayım çünkü böyle yoksa olmayacak bu iş. Lan.
Tamam. Tıkla bakalım.
İlla ki normal taş mı istiyorsun? Ay.
Niye? Madenci de yok mu?
Lan. Madencide normal taş var ama bu saatte de adam akıllı kazma yok, bir şey yukarı çıkamıyor hiçbir yere. Şimdi bakalım, belki normal taş olacaktı ama bir bakalım buradaki madenci ne durumda. Git o gitti diplere bir yerlere, malak kayboldu kesin. Kazmaya mı ihtiyacın var? Al. Dur. Dur bakalım. Al. Aldın mı? Aldın mı? Need pickaxe mi? Lan attım ya. Almadım mı yoksa onu sen?
Ben ne yapayım?
Lan bon fosil var lan elinde. Bon. Ha tamam tamam. Anam. Şimdi. Lan stone pickaxe attım ya sana.
Bir tane tamam.
Al al lan al. Sandığına mı koymam gerekiyordu acaba ya?
Bak son pickaxe'miş. Toplamış.
Bak ben sandığına koyarsam sandığına koymam gerekiyor benim. Püf, unutmuşum onu. Lan senin kırın şu çapayla kır, çapayla. Çapayla olan. Öldürmem çünkü içinde o kadar şey kast lan. Belki sandığına koyarsam geri alırım, al. Çabuk al. Gel al lan. Kırık dostu pickaxe var sandıkta, gel al. Gel al lan. Lan gel al. Ağzına vurdu.
Gebert gitsin ya.
Taşı kırıyor.
Aldı galiba.
Yok lan. Bokuma aldı o. Bir şey almadı.
Taşı kırdı.
Ya bir dakika.
O ne diyor?
Builder niye build yapmıyor?
Yerde böcek gördüm.
Yok o şey. Şimdi devam edelim. Sen ne çalışmıyorsun lan? X kalmadı. X'inin ağzına vurayım.
Var elindeki iksirler.
Bu ne? Bu. Al. Gel al lan. İbido. Gel al. Nerede lan bu? Anam. Kolma. O ne lan? O ne oru? Sunstone. Güneş. <gasps> Ulan bu çok açmadı kadar çok değerli bir taştı. Nasıl buldun sen bunu? Orada git al.
Ama yol yok ki.
Ulan yılın içerisinde ayrı konu. Anasını satayım, şöyle tık çıkalım. Şöyle zıplayalım ha.
Pickaxe alsana şu oru kıralım. Ama odun
Pickaxe atayım da şuna.
kullanıyor mu ki?
Fark etmez onun için. Al. Ha, sonunda aldı eline.
Ulan birine çıkıp şu oraları demiyor ki bırakayım da kullansınlar. Nasıl satayım? Lan. Lan ha. Evi ne yapsam biliyor musun? Ben ne yap? Stone lazım. Grass block lazım. Şu an oak wood'ları al koçum sen. Oak wood'ları hadi. Yavaştan yavaştan hadi git yap hadi. Lan.
Çim lazım. Cobblestone lazım. Cobblestone nereden bulacağız?
Bu cobblestone kabul eder mi ki? Belki çevirir, <laughs> belki çevirir. Al. Ha, aklıma bunun getirecek bir fikir geldi. Eğer ben bunu sandığını kırarsam bu her şeyin kendi evine yükleyecek. Aynen, hadi çık. Neredesin? Şimdi bak çıkmaya çalışacak. Oradan çıkış var mı? Ben ne bilmiyorum, var mıymış oradan çıkış? Şimdi şöyle bir.
Onun üstünde mi evinde mi?
Şimdi buradan böyle bir çıkış yaparsak eğer. Şöyle gel. Gel sen, gel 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 gel.
Gebert yanında ne olmuyor lan? Ha, tamam.
Böyle daha rahat. Şimdi bak, çıkacak o buradan. Gidecek evine, her şeyi bırakacak. Ağzına vurdum. Evin burası mı? Neresi evin? Yok, evin nerede lan senin? Evsiz değilsen nerede evin yani? Evin bu mu? Yok bu değil, bu oduncun bu. Harris, nerede senin evin? Nereye gidiyorsun oğlum sen ya? Nerede lan senin evin? Teker götürmeleri kontrol ederim bak ha, yemin ederim. Şimdi nereye kurduyduk? Buraya mı kurduyduk?
Hı hı.
Kırayım şunu bir daha kurayım. Kırayım şunu bir daha kurayım. Kırayım kurayım. Hiç koydum mu lan meşale? Yok. Bir tane kafaya başa koymuş bir tane. En başta.
O şeyin şeyini bul. Kulübesini bul.
Sende var mı? Yok, sana taşımamış bir şey. Paul Harris'in kulübesi hangisi?
Şuralarda falan kulübe var.
Burası Paul Harris'in kulübesi olabilir mi? Yok, buraya hiçbir şey koymamış.
Şunu öyle. Şurada bir
Paul Harris'in kulübesi kesin vurur lan. Ama o değil. Şuradaki kaleci o. O miner'ı da bir kırayım. Neredesin ana? Gel.
adam bunlar tek kadar aptal değiller.
Lan şunu kır, evet, okey. Şimdi çık. Bana evini göster. Akşam zamanı akşam yapayım da evlerini öğreneyim.
Time set night. Hadi gece oldu, hadi git evine hadi. Bana evini göster hadi. Lan.
O bok mu?
Evin yok mu yok? Evi, acaba evlerim yok? Yok vardır. Herkes evine gitsin hadi bakalım. Sen evine git. Elindekileri umarım bırakmışsındır, ağzına vurdurma şimdi ha. Şimdi time set day çekelim. Lan. Şarap çanağına. Sıcak şimdi şarap çanağına ya. Buradan kır lan. Gel buradan kır. Hanginiz var? Elinde o kadar şey vardı senin, Allah belanı versin. Ney? <sighs>
O şey ne?
Bunlar çok mallaştı.
Ya böcek ya bunlar ne?
Onlar kök ya asasen.
Ne kökü?
Of, of var ya, ben böyle şeyin içine diyeyim. O kadar kazıyor, kazmamı falan bitiriyor. Ben de bekliyorum. Bana bir şey getirecek. Ah sana bir şey getirecek. Ağzımıza ağzımıza sıçıyorlar.
O kız ne yapıyor orada?
Yıkanıyor. O kız ne yapıyordu? Soruya bak. 8 tane alayım, bir tane kömürle şunları bir yere getireyim. 5, 6, 7, 8. Cam yapayım da şunu salağa cam lazım olacak şimdi. Lan geri zekalı, gel şuraya, işinin başına ağzına vurdurma. Good morning'in ağzına vurayım senin. O kadar çalıştın çalıştın. Attın Lan burada su var lan. Geber git bana ne. Yani belki geberince eşyalar düşer belki.
Eşek geberdi.
Lan bu ne? Ha. Aman lan, cobblestone kullanmışsa burada ben çalarım şimdi. Bir kabul.
Keks yok.
Vallahi de cobblestone kullanmış. Onları alıp grindstone yapmak için çalarım. Birkaç tanesi ısıtırım. 5 tane tabii, 3 tane ısıtacağım. Şöyle baksana ya, bu kadar büyük. Şu an bakın bu büyük gelebilir ama bunlar eşek kadar yapıyorlar. Konak. İçinde ben kalırım yani. Öyle derece bir iyi konaklar yapıyorlar. Burası benim mine'ım. Mine. My mine. Şahsen ben bu bölümü burada bitirmek istiyorum çünkü yani scanner falan yükleyeceğim daha. Şu an elimdeki boşluk tık hepsini yollamak istiyorum, evet. Okey. Şimdi hepsini, hemen hepsini. Şimdi gerekli olan elime alalım. Buradan eksi birini veririz. Stone eksi bana lazım. Stone hoyu çift yaparsam veririm. Bu bana pickaxe lazım. O yüzden bunlarla alıyorum lan. 1 2 3. Aynalar yaşlandırıyor seni aynalar, her geçen yıl birer birer masadan eksiliyor dostlar.
Öyle mi?
Şimdi bana iki tane daha lazım olacak çünkü 1 1 1 1 1 2 3.
Göt video bitirmek mi sen? Yok ya, video bitirdik mi?
Şimdi 12,5 dakika daha var.
Bu dördüncü bölüm.
Şimdi Tahsin bilmiyor ama ben diğer iki orta iki bölüm yükleyemek istiyorum. Çünkü onlar meşekten uzun oldu ikisi de. O mal olduğu için hiçbir şey bilmiyor.
Kes. Tamam abi, geçim olduğunu kabul edemedi.
Lan, lan şunları alalım. Lan. Ben böyle bilgisayar anasını. Ya bende imkan yok ulan.
Ya
Ben de o YouTube'un imkanı olsa satayım ben uçarım aga. Onlardan daha iyi olurum. Bende imkan yok, sorun orada.
beyin de var.
Ağzını vururum lan senin.
Çok gayesi.
Rahat dur, ağzına vururum. Öyle bir çakarım ki aa diye anırsın Tahsin. O yüzden rahat dur. Sıçırtma şarapçı.
İşte sevginin nereden geldiğini öğrendim.
Bir. Lan sen kırılıyor mu?
Şunu da kırsana.
Buna yok. O demir zaman falanca kırılır. O çünkü özel. Çünkü onunla yani.
Ne işe yarıyor?
Tahsin bir git Allah'ın imanını dövdürme kendini. 3, 4, 5.
Bilmem ne.
Şimdi daha sonra bunu şeyciye verelim. Şeyci. Madenciye verelim.
Bakır vardı orada, niye almadın?
Burada çiçek yapacağın hani bir susana be. Al sana kazma, pickaxe, kazma, shovel ve 3 tane de benden olsun. 3 tane de torch. Yalnız sana bir şey diyeceğim. Böyle mi kazıyorsun? Buna lan bak, bunu kadarsan ağzına vurur. Forest'i indirdim, onun aralarda uğraşacağım. Arkadaşlar 14 dakika oldu. Hepinize iyi günler, iyi oyunlar.